Merhaba sevgili yay burcu arkadaşlarım ve yükseleni yay olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için açılımı yapacağız. Bakalım kartlarımız sizlerle alakalı neler söyleyecek. Şöyle bunlar fırladı zaten. Demek ki size söylemek istedikleri bir şey var. Ben karıştırırken sizin niyetlerinize yönelik niyetleniyorum arkadaşlar. Mutlaka niyetlenin. Merak ettiğiniz şeyleri sorun kartlarımıza. Ya da en azından deyin ki bana mesajların neler, önümüzdeki haftalarda yaşayacağım şeylerle alakalı bana uyarıların neler, ben bunları dinlemek istiyorum diye de niyetlenebilirsiniz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şu kartlarımızı bir yorumlamak istiyorum size açıp ondan sonrasında karıştırdığımız destemizden seçerek devam edeceğiz. 4 tane kartımız geldi. Hemen başlayalım. Bunları genel verdiği mesajları yorumlayacağım, ardından kariyer, eğitim, para, aşk hepsine bakacağız arkadaşlar. Büyücü kartımız bize diyor ki etrafında manipülatif birisi olabilir. Dikkatli olman gerekli. Ama diyor ki adalet kartımızda kim sana karşı yanlış bir hareket yaparsa, seni manipüle etmeye çalışırsa, seni kendi çıkarları doğrultusunda kullanırsa o kişi karşılığını en kötü şekilde alacak yani. O kendisi de o hale gelecek belki, bilemiyoruz artık. O evrenin şeyine kalmış, karmasına, düzenine kalmış ama bize dokunan kendisi de elbet bir gün bize yaşattığını yaşatacak. Bu konuda aklınızda bir soru işareti kalmasın diyor kartlarımız. Çünkü bu aralar bu konuyla alakalı biraz düşünüyor olabilirsiniz. Bunun yanı sıra sanki böyle bir hazırlık aşamasındasınız. Böyle yeni bir başlangıç, belki yeni bir iş kurmaya niyetleniyorsunuz, yeni bir yere taşınmaya niyetleniyorsunuz, bir şey satın almaya niyetleniyorsunuz, evi dekor etmeye niyetleniyorsunuz. Bir şey var yani, yapmak istediğiniz, planladığınız bir şey var. Her şeyde tas tamam yerine konmuş ancak hepsi böyle birleştirilip bir şekilde ortaya çıkacak ve istediğiniz şey olmuş olacak. Mesela bütün dekorasyon için gerekli malzemeler alınmış. Sadece geriye dekor etmek kalmış gibi. Bu sadece verdiğim bir örnek arkadaşlar. Bu sizin hazırladığınız bir ödev de olabilir. Ben artık kendi iç benliğime ulaşmak istiyorum diye niyetlenmiş olabilirsiniz. Kendiniz için bir şeyler yapıyor da olabilirsiniz. Maddi anlamda bir birikim veya yatırım yapmak istiyor olabilirsiniz. Harcamalarınız, yeni bir harcama, farklı bir yöne harcama vesaire olabilir. Her şey olabilir ama neyse bu planladığınız şeyin hayırlı olacağı görünüyor. Belki de bir tatildir. Her şey olabilir dediğim gibi. Planladığınız şeyle alakalı her şey yolunda gidecek arkadaşlar. Yola gidiyorsanız, bir şey satın alacaksanız ya da bir yenilik yapacaksanız hayatınızda her şeyin gayet güzel, eksiksiz ilerleyeceği görünüyor. Maddi anlamda güç elimizde olacak arkadaşlar. Onun haricinde de Adım attığımız her şeyden başarıyla aslında çıkacağımızı gösteriyor kartlarımız. Diyor ki çabaların, uğraşların, emeklerin hiçbir zaman yanıtsız kalmayacak. Güzel günler yaşayacaksın. Çalıştığın şeylerin hakkını da sonuna kadar alacaksın diyor kartlarımız. Şöyle destemizden devam edelim arkadaşlar. İlk kartımızı seçelim. Güç kartı. Güç kartı çok güzel bir karttır. Çok sevdiğim bir karttır. Az önce söylemiştim. Belki de kendi benliğinize ulaşacaksınız diye. Yani demek ki bunun ağzımdan çıkmasının bir sebebi varmış. Her şeyin bir sebebi olduğu gibi. Güç kartı der ki sen artık kendi benliğine ulaşıyorsun. En yüksek benliğine ulaşıyorsun aslında. Kendinin ne kadar değerli, ne kadar güçlü olduğunu fark ediyorsun. Eksik yönlerini de fark ediyorsun, artı yönlerini de fark ediyorsun ama artık hani kendinin tam olarak farkında olduğun için bundan sonra gideceğin herhangi bir yolda, yol dediğim şey manevi bir yoldan bahsediyorum. Gerçek bir yolda olabilir, eğitimle alakalı bir yol, kariyerle alakalı, parayla alakalı, aşkla alakalı, çoluğunuz, çocuğunuzla, anne babanızla alakalı her şeyle ilgili olabilir. Ama diyor ki artık her alanda sen adım atacağın zaman bileceksin. Nerede düşme ihtimalin var, nerede kalkma ihtimalin var. Çünkü kendini en iyi şekilde tanıyacaksın. Bu yüzden çok güzel, eksiksiz, tabii ki ufak tefek şeyler olacaktır. Hepimiz insanız, insanlar hata yapar. Kusursuzluk yok yani. Böyle bir şey yok, kusursuz diye bir şey yok. Ama en mükemmel olabilecek şekilde aslında bir şeyleri tamamlayacağız ve ilerleyeceğiz diyor kartlarımız. Çok güzel bir enerjiyle başladık. Şimdi arkadaşlar kariyerle ve eğitimle alakalı birkaç kart seçmek istiyorum. Çalışanlar kariyere, okuyanlar eğitime veya ikisini birden yapanlar ikisine birden niyetlenebilirler. Bakalım. Aslında belli bir dönemi kapattık ve yeni bir dönem başlattık gibi görünüyor kartımızda. Çünkü ölüm kartı diyor ki aslında yeni bir başlangıç yapılmış. Belki de bir üst seviyeye çıktık eğitimimizde veya kariyerimizde. Belki bir işi bırakıp farklı bir işe geçeceksiniz. Böyle bir şey olabilir ama sizin için çok hayırlı olacağı görünüyor. Başka bir iş fırsatı, iş teklifi gelecek olabilir. Veya işinizde daha da üst kademeye yükselecek olabilirsiniz ama bayağı köklü büyük bir değişim. Bunun sonucunda da ciddi anlamda güzel bir başarı yakalamak var. Ancak kartım uyarısını veriyor. Bak söylememle bunu çekmem bir oldu, görüyor musun? Ve ne kadar karıştırdığımı görüyorsun kartları. Hani çok inanıyorum kartların gücüne arkadaşlar. Zaten hani fal bakıcısı olarak hani inanmamak olmaz. Ama çok inanılmaz bir sihir var kartlarımızda ki size böyle bir mesaj veriyor. Diyor ki eğer şu anki işini riske atarak herhangi bir işe yeltenirsen burada sıkıntı yaşarsın. Sakın şu anda sahip olduğun işi riske atma. Başka bir iş istiyorsan da şu anki işinde çalışırken iste. Ya bu senin cebinde kalsın, bu senin altın bileziğin, bunu bırakma. Başka girişimlerde bulunabilirsin. Ancak elindeki her şeyi bırakıp da tekrardan yeni bir girişime girmeye gerek yok. Çünkü hayal kırıklığı yaşayabiliriz. İlk başta güzel olabilir, ilk başta gözümüzü cezbedebilir ama gerek yok. Biraz diyor dikkatli olalım. Ha illa yapacak mısın? İlla yeni bir işe mi atılacaksın? O zaman bu işte yerini elinden geldiği kadarıyla Garantile veya şu iş olmazsa bu iş olur diye başka bir B planın olsun. Veya çok güzel bir birikimin olsun ki sen başka bir işte sıkıntı yaşadığında da bu para birikimin veya başka bir birikim, belki insan birikimi, çevreniz, dostunuz, bunlar size bir şekilde yardımcı olacak. O yüzden diyor ki çok dikkatli olman gerekli. Yeni bir işe yeltenme. Şu anki işini bırakarak. Şu anki işin zaten elindeyken kafanda yeni planlar oluşturabilirsin ve bunları gerçeğe de dökebilirsin. Ama dediğim gibi birdenbire tamam ben işten çıkıyorum, hadi güle güle, ben şöyle bir şey yapacağım diye olmaz. Riske atmayın. Şu anki işinizde alacağınız yeni kararlar. Ben ayrılmayı zaten düşünmüyorum ama yeni bir karar alacaktım, yeni bir yol izleyecektim diyenler. Sizler de lütfen dikkatli olun. Çünkü izleyeceğiniz yol ilk başta size şans getirirken bir anda sıkıntıya uğratabilir. O yüzden o yolu izleyecekseniz bile, o yoldan gidecekseniz bile bilin ki düşme ihtimaliniz var. Buna göre diğer işte B planı, işte C planı olsun ki sıkıntıya uğramayın. Elimden geldiği kadarıyla uyarı vermek istiyorum. Yine eğitim konusunda da şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yine aslında aynı söylediklerim yine ifade ediyor olacak. Ama diyor ki bize belki liseye geçeceksin, belki üniversiteye geçeceksin, belki yüksek lisans yapacaksın ya da illa okulda olan bir eğitimle alakalı olması gerekmiyor. Belki dikiş nakış kursuna gideceksin, onun eğitimini alıyorsun. Bir eğitim söz konusu ama eğitiminizin güzel gidebilmesi için ve yüksek başarılara ulaşabilmeniz için çok dikkatli olmanız gerekiyor. Her zaman C planınız, B planınız bunlar olmalı ki düştüğünüz zaman tamam bu yol açık zaten. Bu yol kapalıymış ama bu yol açık, bu yoldan giderim. Farklı bir şekilde yaparım. Yine amacıma ulaşırım. Her zaman böyle diyor ki tedarikli ol. Çok fazla şey yapma. Aman zaten yaparım düşüncesinde olma. Dikkatli olalım diye söylüyorum. Parayla alakalı bakalım arkadaşlar. Kartımız ters geldi ama düze çevireceğim. Ama ters anlamını yorumlayacağım yine. Kartımız bize diyor ki maddi anlamda sıkıntılarımızın yavaş yavaş yok olacağı bir döneme doğru gidiyoruz aslında. Bütün borçlarımız varsa, çok borcunuz olabilir bu arada videoyu izleyen sevgili takipçilerim. Borçlarınızın yavaş yavaş teker teker biteceğini, bir yerlerden para bekliyorsanız ama bir türlü gelmediyse, gelmesi geciktiyse bunların artık yavaş yavaş geleceğini ve maddi anlamda yani evinizin içerisinde bolluğun, bereketin arttığını bugünlerde hissetmeye başlayacaksınız. Aslında çorap söküğü gibi sıkıntılı günlerimiz gidiyor. Parayla alakalı güzel gelişmeler olacak. Aşkla alakalı bir bakalım istiyorum. Şu an hiç ilişkisi olmayanlara özellikle. Dostlar sizler için diyor ki kartımız tanı. Sana bir kısmet mi geldi? Sana bir fırsat mı geldi? Tanı, yani yapabileceğin zaten bu ve kısmetlerin çok fazla gelecek ama sen sanki Ya kafan karışık, ne istediğini bilmiyorsun, hayatındaki diğer sıkıntılara fazla odaklandığın için şu an aşk hayatını görmüyorsun. O yüzden aşk hayatıma birisi girsin istiyorsan eğer bir tık daha aşka, duygusallığa, hislere, bunlara yönelmen lazım. Evet, hayatındaki diğer problemleri de halletmelisin. Ancak zaten hani kimse aşk hayatının merkezine koy demiyor. Aşk da senin için buradaki değneklerden bir tanesi olsun mesela. Ama diyorsan ki ben zaten aşk istemiyorum. Bu noktada tabii ki senin bileceğin iş. Ama kısmetlerin mutlaka kapıda. Sadece birazcık daha gözlerini açman ve onlara ya of hemen istemiyorum, yok bana uygun değil, şöyle böyle diye kulp takmak yerine önce birazcık bir tanıman olacak. Şimdi bakalım. Adım bekliyorum diyenler, karşı taraftan adım bekliyorum. İster ilişkiniz olsun, ister olmasın, özür bekliyor olun, mesaj bekliyor olun, hediye bekliyor olun ya da açılmasını bekliyor olun, mesaj atmasını bekliyor olun, fark etmez, bir beklentiniz varsa. Burada diyor ki aslında senin biraz bir şeyler yapman gerekli. Yani sanki senin bir adım atman gerekli ufaktan ya da adım atması için o kişinin bir şeyler yapman gerekli. Dur bakalım. Sen hiçbir şey yapmasan, akışına bıraksan nasıl olacak? Diyor ki tamam. Ya demek ki burada sen biraz uğraşıyorsun zaten. Videoyu izleyen arkadaşım artık ritüel midir, meditasyon mudur, ne yapıyorsan. Burada diyor ki birazcık akışına bırakman gerekli aslında. Tabii ki olumlamalar, meditasyonlar ben de çok yaparım bu arada. Ama bazen o kadar uğraşırız ki ve bir düzenle tutturamayız aslında ve saçma bir dönenmecin içinde buluruz kendimizi. Ve bu noktada aslında kendi önümüze taş koyarız. Sanki olmayacak, olmayacak, olmuyor. Böyle düşünmene gerek yok. Aslında her şeyin gayet güzel olacağı görünüyor. Ya sadece sabırla beklemelisin arkadaşım. Onun dışında şu anda ilişkim var, nasıl devam edecek diye soranlara da bir bakalım. Sizin fırsatlarınız açık arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Yeni heyecanlara adım atacağınızı söyleyebilirim. Sadece ilişkinizle alakalı gelecek konusunda korktuğunuzu görüyorum sanki sizin birazcık. Ya evet haklısınız. Tabii ki de ilişki konusunda biterse vesaire diye korkulabilir. Ancak bu korkular zaten kendimize hani çağırırız bu korkuları. Çok korktuğumuz için sürekli dilimizde veya zihnimizde olduğu için bir noktada manifestlemiş oluruz. Bu kötü enerji üstümüzden atalım arkadaşlar. Yakın zamanda bir tartışma yaşamış olabilir veya yaşayacak olabilirsiniz. Bir karışıklık görünüyor. Ama bu karışıklıkta bir şeyleri bitirmek veya bir şeyleri aslında yerine oturtup anlaşmazlıkları çözüp çok daha güzel şekilde ilişkiye devam etmek sizin ve partnerinizin elinde. Ne kadar güzel konuştuğunuza, kendinizi ne kadar iyi ifade ettiğinize bağlı. Ben sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bu şekildeydi arkadaşlar. İlişki konusunda da hislerinize lütfen güvenin. Gerçekten güvenin. İlerisi için de söylüyorum. Hislerinize güvenin. İçinizdeki ses ne diyor? Önemli olan o.
Böyle arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur sizlere. Özel fal için bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Yorumlarda da anlamadığınız, aklınıza takılan bir şey olursa yazabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakmanızı istiyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.